Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Golf'le çok anılarımız var biliyorsunuz. En son kaza yaptık. Ve bu şekilde satıyorum diye söylemiştim. Ve Denizli'den Ramazan kardeşim geldi. Golf'e baktı. Beğendi. Yani fiyatına göre tabii ki alınabilecek, bir de piyasanın bayağı bir altında verdim. Hani öyle çok bir kar marjı gitmeden ki Toyota'yı da o şekilde satmıştım hatırlıyorsanız. O zamanın parası 14.500 ama 15'e mi ne vermiştim. Hatta 14'e mi ne vermiştim. O zaman bile piyasada 25 binden aşağı o Cressidalardan yoktu. Hani kar marjı çok fazla gütmeden, çok da fazla zarar etmeden POLO'YU verdik. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Temiz bir arabaydı, güzel bir arabaydı. Şu anda hatta sahibinden.com'da hala duruyor ve Türkiye'nin en ucuzu. Düzgün bir araç. Öyle çok büyük kazası yok, dağınık değil. Fiyatın çok ucuz olduğunu biliyorum ama canı sağ olsun kardeşim de bineceğim, kullanacağım, kullanmak için alıyorum dedi. Alsatçı değil. Ve sizlerle de paylaşmak istedim. Motor için de göstereyim, satılmış ama ben üzülmüyorum tabii ki. Sonuçta bu metal parçası diyebiliriz tabii ki ama sonuçta evet yaşanmışlıkları var falan. Böyle geliyor geçiyor hayatımızda araçlar. Herkese Allah inşallah daha iyilerini nasip eder. Bu arada satarken aracın eksiklerinin tamamını söyledim. Eksikleri var. İşte direksiyon yağ hafif kaçırıyor, onu söyledim. Ondan sonra içeride çatlak kırıklar, trimlerde eksikler var, onu söyledim. İşte yapılanları anlattım. Airbag'leri zaten görünüyor. Gizli saklısı yok. Her yerinde işte şu boya atmalar var bunlar. Gizli saklı hiçbir şey yok. Arkadaş hatta müsaade ettim, kullandı, geldi, baktı. Ve şunu söyledim. Aracı ben verdikten sonra şurası şöyleydi, burası böyleydi muhabbetini ben hiç sevmiyorum. Şimdiden bak istersen ne derler ekspere sok. Ama iyice bak arabana, sonrasında vay efendim şurası şöyleydi, burası böyleydi muhabbeti yaşamayalım dedim ki zaten dört teker fren balatasından, disk kampanadan tutun, lastiklerden, amortisörlerden her şey zaten yeni. Radyatörü de yeni değiştirmiştim. Fan kırılmıştı, onu yeni taktım. Zaten yağ yakmayla alakalı video var kanalda, halletmiştik. 1 gram yağ yakma yok. Bakımları zaten man filtreler, motul yağlar. Gayet bakımlı bir araçtı. Üzülmüyorum kardeşime, inşallah hayırlı uğurlu olur. Duydun mu Ramazan abi? Hayırlı uğurlu olur inşallah. Gel seni de görelim. Şöyle Ramazan kardeşimize şöyle yüzü gülüyor sağ olsun. Uygun fiyata verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Hayrını gör. İnşallah güzel günlerde kullanırsın diye. Söyleyeceklerim bu kadar. Polo'ya güle güle diyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.